Emre, İzmir'den hakikaten çok ciddi kritik manzaraları aktarmıştım pazar gününden de yansıyan. Şu anda durum nedir, ne bekleniyor İzmir'de?
Saynur Tezel, İzmir için beklenen o meteorolojinin sağanak yağış uyarısı sonrası o beklenen yağış yaklaşık 2 saat öncesinde Çeşme'den giriş yaptı ve orta kuvvette vitesini arttırarak da şu anda İzmir'in iç kesimlerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Yani Buca, İnönü, Menderes'te şu anda anlık yağış haritasındaki o grafikleri takip ettiğimde şiddetini arttırıyor ve Körfez'e doğru, yani Konak'a doğru da ilerliyor. Tabii İzmir Belediyesi geçtiğimiz günlerdeki manzaranın benzeri yaşanmaması adına bir dizi önlemler aldı ve şu anda son paylaşılan veriye göre 1500 personel ve 500 iş makinesi ve araçla birlikte teyakkuz halindeler. Özellikle kanalizasyon giderleri kontrol ediliyor ve vidanjörler hazır bekletiliyor. Yine İzdeniz'den de bir açıklama yapılmıştı. Seferlerde aksama yaşanabilir diye ve o aksama ilk olarak Üçkuyularla Bostanlı arasındaki feribot hattında yaşandı. 11.20 itibariyle arabalı vapurlarda şu anda seferler durduruldu. Yine beraberinde şu anda yağış Menderes, Buca, İnönü ve Torbalı'ya, yani İzmir'in iç kesimlerine doğru ilerledi. Orada şiddetini arttırmaya devam ediyor dedik. Biz de Konak tarafındayız ve burada da görüş açısı oldukça düştü. Yaklaşık yarım saat öncesinde arkamızda gökkuşağını görebiliyorduk. Ancak 25 kilometreden görüş açısı 7 kilometreye kadar düştü. Nem %74, rüzgarın saatteki hızı yaklaşık 22 kilometre hızla esiyor ve henüz bu zaten yağışın beklediğimiz seviyeye gelmemiş hali. Yani meteorolojinin yaptığı uyarı sonrasında asıl akşam saatlerinde şiddetini arttıracak. Hatta yarın çok daha fazla etkisini arttırabilir. Buna yönelik de AFAD'dan İzmirlilerin telefonlarına bir kısa mesaj gönderildi. Çatı uçması, sel ve su baskınlarına karşı yarın dikkatli olunması konusunda bir uyarı paylaşıldı. Yine İzmir Kemalpaşa'nın kuzeyinde yer alan Manisa Sipin Dağı'nda da şu anda kar mevcut. Orası tabii buradan yaklaşık bir saat uzaklıkta ve rakım olarak da yüksekte. Ve şu bilgiyi de aktaralım. Yine merkeze 15 dakika uzaklıktaki Karabağlar'ın Çatalkaya mevkiinde de dün sabah saatlerinde kar görülmüştü. Ancak sahile doğru indiğimizde Körfez'e tabii artık yağan yağış kara tabii ki de dönüşmüyor. Tabii geçtiğimiz gün yaşanan o felaketin sonrasında ne gibi önlemler alındı dedik. 1500 kişilik bir ekip, 500 araçla şu anda teyakkuz halinde. Beraberinde zarar gören konut ve iş yerlerinin de zararları karşılanması adına İzmir Belediyesi Aralık ayı içinde 15, 20 ve 25 bin lira arasında bir para yardımında bulunacağını açıkladı diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.
Emre Timur, teşekkürler.